Ha. <gasps> Allah! Ulan sen olduğunu anlamalıydım. Ödümü patlattın. Söyle bakayım, ne zaman geldin?
Bugün.
<laughs> Gel otur şöyle, sana bir çay yapayım. İzinli mi geldin?
Yo. Rahmetli babamın mallarını satmak için geldim. Meğer daha evvelden Sabri amcaya satmış. Babamın ona kumar borcu varmış.
Baban kumar oynamazdı ki borcu olsun. Şu deyyus Sabri var ya... Baban hastayken bir punduna getirip, boş kağıda imza attırıp malların üzerine oturmuştur.
Yo be Rıza abi, iyi adamdır Sabri amca.
Sen öyle bil. Hemen dönüyor musun Almanya'ya?
Yo, birkaç gün köyde kalmak istiyorum.
Bu akşam Sabri yemeğine zehiri koyar.
Koyamaz.
Koyar hergele.
Koyamaz çünkü orada kalmıyorum.
Niye kalmıyorsun?
Raziye teyzenin namusuna laf gelir diye beni eve almadı.
Ulan Raziye'nin turşusu çıkmış be! Ne yüzü kalmış ne astarı. Adam seni karşısında görmekten rahatsız olduğu için seni eve almadı. Bak Rıfkı, senin yerinde olsam köyde kalır Sabri ile uğraşırım.
Köyde kalmaya karar versem yatacak yerim yok ki.
Bir müddet kahvede yatarsın. Sonra sana bir yer buluruz.
Sağ ol.
Aha, yağmurcular geliyor.
Allah!
Yağmadı değil mi?
Zındık, zındık kafir!
Kime zındık dedi?
Bana.
Niye?
Biraz evvel boşuna gitmeyin yağmur yağmayacak dedim. Sakallı buna fena halde kızdı. Ben yağmayacak dedim mi yağmaz.
Anlamadım. Sen ne zaman yağmur yağacağını biliyor musun?
Tabii.
Yani sen yağmur yağacak diyorsun, yağmur şıp diye yağıyor ha?
Evet yağıyor. Hem de ortalığı sel götürüyor.
<laughs> Hadi be Rıfkı! Atmakta şu sakallıyı bile geçtin. Sen yağmur yağacak diyeceksin de yağacak ha? Sen evliya mısın oğlum?
Ben yağmurun yağacağını bilirim.
Rıfkı sana Almanya yaramamış. Kusura bakma ama oğlum, sen hafiften üşütmüşsün.
Ulan bu köyün tümü manyak.
Ne düşünüyorsun bey?
Rıfkı gitti mi dersin?
Gitmiştir, kalacak yeri yok ki.
Doğru, sokakta yatacak hali yok ya.
Niye gecenin yarısında Rıfkı'ya taktın anlamıyorum. Şüphelendiğin bir şey mi var?
Yok canım, merak ettim de sordum.
Akşam iyi uyudun mu Rıfkı?
Uyudum Rıza abi.
Kusura bakma oğlum, seni sandalye üstünde yatırdık.
Daha iyisi can sağlığı. Aa, bizim sakallı geliyor.
Uğurlar olsun sakallı.
Yazid, mendebur, zındık!
Boşuna gidiyorsunuz. Hava kapalı ama yağmur yine yağmayacak.
Yağacak!
Bu sakallı yüzünden kahve çalışmaz oldu. Köylü peşine takılıp gidiyor. Biz de burada sinek avlıyoruz.
Yağmur yağmayacak diyorum, niye peşine takılıp gidiyorlar? Bunlar da kafasız.
Rıfkı gene başlama, yağmurun ne zaman yağacağını bilirim diye.
Bilirim, göreceksin. Gök delinmiş sanacaksın.
Aa, Rıfkı. Rıfkı?
Söyle Sabri amca.
Gitmedin mi sen?
Rıza abi biraz kal dedi, ben de kaldım.
Tabii ya. Rıfkı buralarda ziyan olmuş senin umurunda mı? Sen Rıza'ya bakma oğlum. Bir an önce Almanya'ya dön.
Gitmemeye karar verdim Sabri amca. Biraz param var, bir iş tutar geçinirim.
Rıfkı babasının mallarıyla da meşgul olacak. Onun için de kaldı.
Ne malı?
Anlamamazlıktan gelme. Garibin ahını alma Sabri Efendi. Sonra fena ödersin.
Rıza, her şeye burnunu sokar oldun, dikkat et kopmasın.
Merak etme, kopmaz.
Kopar, kopar.
Niye kızdı Sabri amca?
Haksız olan kızar. Teres bedavadan senin mallarına oturdu. Söyleyince de kızıyor.
Sabri amca iyi insan be Rıza abi. Baksana babamın kumar borçlarını bile ödemiş.
Sabri var ya Rıfkı, inan kesik parmağı bile işemez.
Niye? İdrar zorluğu mu var?
Rıfkı iti gitmemiş.
Gitmemiş mi?
Gitmemiş. Kahveci Rıza fişniklemiş. Kal demiş. O öküz de kalmış.
Ne olacak şimdi?
Bir şey olmayacak. Biraz canımız sıkılacak o kadar. Ama kanunen değil.
Hı, kanunen değilse iyi.
Şu sakallı Arif denilen sahtekar bir iki gün daha köyde kalırsa topu attık gitti Rıfkı. Yağmur duası süresince eğlenmek, kahveye gitmek günahmış. Arif Efendi öyle buyurmuş. Bizim sersemler de Arif'e inanmışlar, evlerinden bir adım dışarı atmıyorlar. Ne iştir yahu?
Hakikaten işe bak. Bana inanmıyorlar, Arif Efendi'ye inanıyorlar. Hani Rıza abi, senin de onlardan kalır yerin yok ya.
Yapma be Rıfkı, sen de başımıza ikinci Arif olma.
Rıza abi be, kusura bakma ama sende biraz gerizekalılık var mı?
Mı? Fesübhanallah.
Sakallı geliyor. İti an çomağı hazırla. <laughs>
Tövbe estağfurullah!
Kızdı inek. <laughs> Bir bok yemeyeceğini anladı, küplere biniyor. <laughs>
Bana bak Rıfkı! Yağmur yağmıyorsa bunun sebebi sensin, Arif Efendi değil. Utanmadan bir de dalga geçiyorsun.
Mustafa bak oğlum. Olmayacak duaya amin diyorsunuz. Arif Efendi kıçını yırtsa yağmur yağdıramaz.
Tövbe de Rıfkı! Günaha giriyorsun. Zaten senin imansızlığın yağmur yağmasına mani oluyormuş.
Hangi herif söyledi bunu?
Arif Efendi.
Arif Efendi'ye selamımı söyle. O anlar.
Ne? Tövbe de Rıfkı! Çarpılacaksın sonra.
Ulan böyle giderse siz çarpılacaksınız. Sizi aldatıyor sakallı. Paranızı alıyor.
Arif Efendi yağmur yağdıracaktır. Sen burada olduğun müddet yağmur yağmayacakmış. Yarın seni burada görmeyelim Rıfkı. Senin için iyi olmaz.
Ulan şu işe bak be! Sen olduğun için yağmur yağmıyormuş. Arif anladı bir bok yemeyeceğini, suçu sana atıyor. Rıfkı, sakın gideyim deme.
Yere kademsizlik götürüyor. Onu köyden atmazsak yarın açlıktan ölür birbirinizi yer, telef olup gidersiniz. Ne eviniz kalır ne de barkınız.
Allah senden razı olsun.
Civar çalkalanıyor. Şöhreti şehre kadar yayılmış. Şimdiden ona belediye reisi gözüyle bakabiliriz. Ne yapacağız?
Gayet basit bir çaresi olmalı. Çaresi rüşvet teklif etmek. Paranın yüzü tatlıdır.
Sayın vatandaşlarım, umumi arzu üzerine memleketimin menfaati için ve Hasan kardeşimin ısrarlarına dayanamayıp belediye reisliğine adaylığımı koymuş bulunmaktayım. Gördünüz, bir kötürümü nefesimle ayağa kaldırdım. Bunun yanı sıra pahalılığı önleyeceğim. Herkesi konut sahibi yapacağım.
Selamun aleyküm Rıfkı Efendi.
Aleykümselam. Niye konuşmamı kestin?
Bir derdim var. Seninle konuşmak istiyorum.
Hasta mısın? Nefeslenecek misin?
Derdimi yalnız sana anlatırım. Yalnız kalabilir miyiz?
Demek hastalık gizli yerinde. Arkadaşlar, dışarı çıkın da derdine bir çare bulayım. Sonra konuşmamıza devam ederiz.
Hasan, seninle sonra konuşacağız.
Rıfkı Efendi, etrafında bir sürü yaramaz adam var. Bunlardan biri de biraz evvel çıkan Hasan. Senin gibi muhterem bir zat nasıl oluyor da bu üç kağıtçılara önem veriyor anlayamıyorum.
İsmin ne senin?
Bana Elmacıoğullarından satılmış derler. Bu civardaki köylülerin para ihtiyaçlarını karşılarım.
Yani faizcisin.
Aa, ne münasebet! Borç vermek, birinin sıkıntısını gidermek, herhalde Allah nazarında sevap işlemek demektir.
Öyle sevabın içine edeyim. Neyse derdin, söyle bakalım. Elmacı güzeli satılmış efendi.
Lafı kısadan tutacağım. Heh. İçinde 1 milyon lira var. Eğer istersen bunlar senin olabilir.
İsterim tabii.
Öyleyse belediye reis adaylığından vazgeç, bu milyonun sahibi ol.
Vazgeçersem ne olacak?
Belediye reisi ben olacağım.
Ol. Madem bu kadar çok olmak istiyorsun...
Güzel, anlaştığımıza çok sevindim.
Bir dakikanızı rica ediyorum reis bey. Arkadaşlar, gelin içeri. Arkadaşlar, size reis beyi takdim edeyim. Reis bey,
Buyurun Rıfkı Bey Hazretleri.
Hasan emminin sana ne kadar borcu var?
300.000 lira.
Senedi yanında mı?
Evet, evet, herkesin senedi yanımda.
Emminin borcunu hemen ödüyorum.
Sağ ol abi, beni bir dertten kurtardın.
Nasıl olur?
Basbayağı olur. Borcu olan var mı?
Var.
Hemen ödeyelim. Hadi bakalım. Elmacı güzeli satılmış efendi. Ver senetleri de parayı ödeyelim. Rıza abi, sen al bunları öde. Arkadaşlar, ben reis adayı olarak tekrar vazifeye başlamış bulunuyorum. İlk işim rüşveti ortadan kaldıracağım. Böylelerinin de parasını alıp canını okuyacağım.
Ah ulan Rıfkı, yaktın beni, yaktın!
Satılmış ha, henüz yanmadın! Satılmış ha! Bu sefer Rıfkı'yı biz perişan edeceğiz. Öyle bildiklerim var ki şaşıracaksın.
Yapma be Sabri Efendi, neymiş o?
Rıfkı'nın üfleyip de kötürümleri iyileştirmesi var ya, hepsi palavra. Hasan denilen hergele bu dümenleri tezgahlıyor. Adamı Durmuş'u kötürüm diye götürmüş, güya Rıfkı üfleyince iyi olup düzelmiş.
Doğru mu söylersin Sabri Efendi?
Aha. İstersen Durmuş'u çağırıp sor.
Lüzum yok, sorarsak uyanırlar. Sana inanıyorum. Şimdi biz ne yapabiliriz?
Gayet basit. Gerçek bir kötürüm buluruz. Kötürümü Rıfkı'nın karşısına dikersek, Rıfkı'nın sahtekarlığı ortaya çıkar. Ve böylece herkesin gözünden düşer.
Ah, aferin, aferin ulan Sabri! Şimdi bana gerçek bir kötürüm bulun.
Bizim köyde var. Rüstemlerin Ahmet'i. 2 senedir yatalak.
Tamam. Rüstem ağaları bir ziyarete gidelim. Hadi.
Durum hep aynı. Ahmet'in ayağa kalkması bir mucizeyle olur.
Demek hiçbir umut yok.
2 senedir oğlunu muayene ederim, hiçbir gelişme yok.
Bir korkma sonucu insan nasıl kötürüm olur hala anlayamıyorum. Odada bir şey görmüş, bir hayvan mı, böcek mi? Bayılmış, ondan sonra ayağa kalkamadı biçare.
2 ay sonra bir daha uğrayın. Allah'a ısmarladık Rüstem ağa.
Güle güle doktor.
Hayrola? Selam Rüstem ağa.
Selam satılmış ağam.
Ahmet oğlumuz nasıl?
İyi değil. Giden doktordu, ayağa kalkması imkansız diyor.
Çok üzüldüm Rüstem ağa. Bana kalırsa doktorlara pek inanma. Onlar her şeyi büyütürler. Bir de hocaları acıları dene. Bir okusunlar bakarsın iyi gelir.
Öyle şeylere inanmam. Hastalık tedavisi ilim işi, doktor işi.
Denemekte ne zarar var? Herhalde duymuşsundur. Arpalı köyünde Rıfkı Efendi diye bir zat var. Geçen gün böyle kötürüm birini okumuş, adam ayağa fırladığı gibi koşarak köyüne gitmiş.
Anlattılardı.
Bakarsın senin oğlunu da bir nefeste ayağa kaldırır.
Emekli aylığım bağlanmamıştı. Zor durumdaydım. Allah senden razı olsun evlat.
Senin ne derdin var Emine teyze?
Tarlamı sürdürmek için bir öküze ihtiyacım var. 10.000 lira istiyordum.
Yaz Emine teyzeye 10.000 lira. Al bakayım.
Allah senden razı olsun, tuttuğun altın olsun.
Ben de torunlarımı sünnet ettirmek istiyorum evladım.
Muhtar emmi.
Buyur Rıfkı Efendi oğlum.
Köyde ne kadar sünnetsiz çocuk varsa tespit edin. Hepsini sünnet ettirelim. Sonra köyün yollarını da yaptıracağım.
Selamünaleyküm Rıfkı Efendi.
Ve aleyküm selam elmacı güzeli. Yine rüşvet mi vermeye geldin?
Şimdi şu garibin derdini halledelim. Zavallı 2 senedir yürüyemiyor. Babası Rüstem Ağa senin şöhretini duymuş. Rica eder, bir okuyup üflesen.
Evet, rica etsek.
Bağışlayın.
Şimdi sırası değil. Rıfkı Efendi köylünün dertleriyle meşgul.
Sen karışma Hasan! Sana sorarsak cevap verirsin. Bir hasta gelmiş. Onun iyi olup ayağa kalkması şu yaptığınız yardımdan da sevap. Öyle değil mi Rıfkı Efendi?
Benim için 5 dakikalık iş. Bir üfleyeyim ayağa kalksın garip.
Yapamazsın, yapamazsın bunu.
Niye?
Bu terbiyesiz ne dediğini bilmiyor.
Hasan sen karışma. Bir nefeste bu garibi ayağa kaldırayım da anası babası sevinsin.
Sevineceğini pek zannetmiyorum. Ben bu işin sonunu görmek istemiyorum. Ben gidiyorum.
Güle güle.
Çevirdiğin dalavereyi biliyorum, Durmuş'u kötürüm yapıp ayağa kaldırtırsın ha? Artık işiniz bitik. Bütün köylü biraz sonra sizin ne kadar dalavereci olduğunuzu öğrenecek. Rıfkı, işte karşında gerçek bir hasta. Onu iyi et de görelim. İyi edersen seni sırtımda taşırım. Hem de sırtıma semer vurarak, eşek gibi anırarak.
Seninle değirmenime bahse girerim ki bu hastayı iyileştirip ayağa kaldıramazsın. Ben de eşek olur seni sırtımda taşırım.
Tamam Sabri amca, herkes şahit.
Eyvah!
Bakışlarım tesirini göstermeye başladı. Yaklaştırın bakayım. Tamam tamam.
Allah senden razı olsun Rıfkı Efendi. Doktorların 2 senedir iyi edemediği oğlumu sen bir dakikada iyi ettin. Allah razı olsun. Allah ne muradın varsa versin.
Bir çift eşek aldım, nasıl, iyi mi? Bayağı güzel eşek oldunuz. Anırın lan bakayım. Arkadaşınız bakıyor bak.
Demedim mi sana Rıfkı'yla bahse tutuşma diye, hı? Evvela tarlayı kaybettin, sonra da değirmeni. Dalavereyle aldığını alavereyle geri veriyorsun.
Sorma hanım, hala aklım başımda değil.